Medyascope'tan herkese merhaba, hoş geldiniz. Ben Tuğba. Bugünkü yayınımda stüdyoda yanımda bir konuğum var. Kendisi masal anlatıcısı, aynı zamanda yazar Judith Malika Liberman yanımda konuğum. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
İyiyim, iyiyim. Sen?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Şöyle bir giriş yapmak istiyorum. Aslında Fransa doğumlusun, bunu biliyoruz. Bu masal anlatıcı hikayen Fransa'da başladı demek sence doğru olur mu? Mesela ailenin kırsal bir yere göç edip daha komün bir yaşam tarzı kurması ve orada hem biraz sizi ailesini ve çocuklarını yetiştirme tarzı diyelim, hem de sizi ziyarete gelen insanlarla etkileşim içerisinde olmak senin bu hikayeni nasıl besledi?
Yani evet haklısın. Bir yerden orada başladı, bir yerden orada başlamadı. Yani hayatta belli bir zaman sonra yapmayı çok sevdiğimiz bir şey bulduktan sonra diyoruz ki acaba bu ne zaman başladı? Geriye bakıyoruz ve her zaman küçük çocukluğumuzda hep böyle klasik, yani doktor olan kişi diyor ki aslında ben çocukken böyle oyuncaklarımı falan böyle iyileştiriyordum. İşte yazar olan diyor ki ben ilkokulda işte yazmaya çok seviyordum. Ben tabii ki geriye baktığım zaman yani masal anlatıcılık hayatımda her zaman vardı. Çok şanslıyım o konuda. Çünkü benim ailem dediğin gibi Paris'ten göç eden, köye geri dönen o 70'lerin nesilidandır. Benim annem dokumacı oldu. Normal mesleği o değildi tabii ki. O aslında sonradan biraz İSMEK programları var ya, Paris'te de benzer programlar var. Orada dokumacılık öğrendi ve böyle bir dernek, bir ekolojik bir zihin içinde onlar köye dönmeye karar verdiler. Ve tabii ki köye dönüşle birlikte daha yavaş bir yaşam, ateş etrafında, el sanat ve şöyle bir iddiam var ki eğer bir ateş yakarsan, insanların ellerinde böyle oyulacak bir kaşık verirsen veya elle yapılacak bir şey verirsen mümkün değil insanlar hikaye anlatmaması. Mutlaka aslında hikaye anlatma uygun bir ortam verdiğin zaman yapmadan duramadığımız bir şeydir. Yani ama ne lazım? İşte ekranlar kapatmak lazım. İnsanların bir araya getirmesi gerekiyor. İnsanların belki elleri meşgul etmesi gerekiyor. Çünkü el sanat yaptığımız zaman eller meşgul ama hayal gücü iyice uçmaya başlıyor. Bu uygun koşulların içinde büyüdüğüm için çok hikaye dinleyerek büyüdüm ve o ortam içinde 70'lerde Fransa'da masal anlatıcılığın yeniden canlanma başladığı zamanı. Yani çünkü 70'lerde aslında Türkiye'de masal anlatıcılık Ölmemişti geleneksel masal anlatıcılık. Hala meddah vardı, hala dengbêjler, hala insanlar köylerde toplanıyorlardı masal dinlemek için, kahvelerde, hamamlarda. Ama Fransa'da çoktan ölmüştü ve yeni geri gelmeye başlıyordu. Çünkü ne zaman masallar ölüyor? Şehirden, yani şehre göç ettiğimiz zaman. Yani o Avrupa'da yani diyebiliriz ki 20. yüzyılın başında artık masallar çok anlatılmamaya başlamıştı. Ve 70'lerde ha dur neyimiz vardı? Biz unuttuk bu masalları, yeniden keşfedelim, yeniden anlatalım, yeniden aslında masal bahane bir araya gelmek şahane. Yeniden bir araya gelmeyi hatırlamak için bir bahanedir masal. Ve 70'lerde böyle bir hareket oldu. Hatırlayalım. Bence şimdi esas 2000'lerden sonra daha büyük bir dalga var. Çünkü iyice bir araya gelmeyi unuttuk. Cep telefonlar gelmeye başladığı zaman, ekranlar çoğaldığı zaman hikaye anlatmak için uygun koşullar mumla aramaya başladık. Ve şey fark ettik aslında belki, yani normalde şey diyoruz ya, uygun koşul varsa hikaye gelir. Belki önce hikaye gelebilir. Yani ortada bir hikayeci dolaşıyorsa ve diyor ki benim bir hikayem var, benim bir masalım var, benim anlatmak istediğim bir şey var ve ben ona uygun bir ortam yaratacağım. Bazen ortam hikaye var ediyor, bazen hikaye ortamı var ediyor. Ve o yüzden masal bence bir bahane ama böyle bir masal gecesinde insanlar bir araya geldiklerinde en çok hatırladıkları bu. Yani diyorlar bir saat boyunca telefonuma bakmadım, bir saat boyunca sadece hayal kurdum. Aradığımız bu bir araya gelmenin belli bir dokusu aslında. Hayal kurmak için bir araya gelmek. Çünkü bir sürü hayal, bir araya geliyoruz sürekli yani bir sürü bahaneyle ama çok az hayal kuruyoruz.
Peki bu bahsettiklerinden yola çıkarak sence anlatmak nedir? Yani hikaye anlatıcılığı nedir? Anlatmak nedir? Ve sen bir anlatıcı olmaya ne zaman karar verdin?
Çok çok güzel bir soru. Şey seviyorum yani böyle hikaye anlatıcı, masal anlatıcı birçok insanlar bana bunu soruyor. Masal mı anlatıyorsun, hikaye mi anlatıyorsun? Çok haklısın. Esas olay anlatmak. Ben kendime en çok anlatıcı diyorum. Yani çünkü bir anlatıcı her şeyi anlatır. Yani bir fikri anlatır, ama anlatmak nedir? Anlatmak ve söylemek iki ayrı eylem değil mi? Yani günlük hayatta eş anlamlı gibi kullanıyoruz ama yani nedir? Söylemek, bilgi aktarmak aslında. Ama anlatmak öyle bir şekilde bilgi aktarmak ki insanın, dinleyicinin gözünde bir film canlanacak. O yüzden şey diyoruz, anlatmak hissettirme sanatı. Eğer sana bir şey anlatırken, eğer kulağına işte sabah seni uyandıran alarmın sesi geliyorsa, eğer burnuna anneannenin kurabiye taze fırından çıktığı zamanın kokusu geliyorsa, eğer damağında anneannenin tarhana çorbasının kokusu geliyorsa, eğer böyle çocukken kaldırdığın ve baş parmağın üstünde düşürdüğün olan yatağının ve o baş parmağın ezilirken sana yaşattığı acısını falan hissedebiliyorsan o zaman anlatmaya geçtik. Ve bu sadece böyle bir yani yüzeysel bir şey değil. Gerçekten beyin görüntülemeler gösteriyor ki söylemek ve anlatmak beyin tarafına farklı algılanıyor. Eğer anlatma moduna geçiyorsak başka bir insana bir şey hissettirebiliriz gerçekten. Ve bu hissettirmek sadece gerçekten beyin içinde bir farklı bir şey. Beyin farklı algıladığı bir şey demektir. Yani bizim beynimiz gerçekten anlatma moduna geçtiğimiz zaman acıkabilir. Hiç başına geldi mi? Yani biri inanılmaz bir yemekten bahsediyor ve birden ağzımız sulanıyor, midemiz gurulduyor. Ne oluyor? Beynimiz o an şey düşünmüyor. Yani şu an bana ünlü bir lokanta hakkında bilgi aktarılıyor demiyor. Diyor ki şu an yemek üzerindeyim, hissediyorum, kokusunu aldım, tadını alacağım, yaşasın, sindirim hazırlayalım. Biraz garip bir şey aslında. Beyin hayal yoluyla ve gerçek yoluyla deneyimlenen şeyler aynı olarak algılıyor. Ve o yüzden diyoruz ki hayal yoluyla deneyimlediğin her şey gerçek değişim yaratabiliyor. Çünkü beynin tarafında gerçek diye sayılıyor. Ve bu konuda inanılmaz araştırmalar var. Yani hayal kurarak, çünkü tabii ki masalın mümkün kıldığı bu, yani hayal kurmak. Anlatıyorsan hayal kurduruyorsun aslında, hissettiriyorsun, yani hayal kurduruyorsun. Hayal kurarak fiziksel yeteneklerini geliştirebilirsin. Yani hayal kurarak basketbol yeteneğini geliştirebilirsin. Hayal kurarak yani şu an yaptığın işin sunuculuk da geliştirebilirsin. Yani insanların hayal yoluyla bir şeyi practice edebilir, bir şey çalışabiliyor ve bir sonraki sahneye geldiği zaman, bir sonraki stada geldiği zaman daha yüksek bir performans gösterebiliyor. Bu inanılmaz bir beynin yeteneği. Bu neyin aracıyla? Çok ama çok az kullandığımız bir yetenek, hayal gücü. Hayal gücümüz hemen hemen bence hiç bu kadar az kullanmadığımız bir dönemdeyiz.
Peki hayal kurdurtmak hani insanlara cesaret verir diyebilir miyiz?
Neye göre hayal kurdurttuğuna bağlı. Yani her tür anlatıcı var. Yani biraz böyle Yüzükler Efendisi gibi gelebilir ama karanlık anlatıcısı ve ışık aynı. Yani neyi saçıyorsun hikayeyle?
Anlatmak en ama en güçlü iletişim becerisi. Onu biliyoruz. Ama anlatarak insana korkuya saldırabilirsin. Yani haberler bazen öyle bir anlatıcılık olabiliyor. Yani bazen insanlar böyle şöyle terörist saldırılar görüyorlar, her yerde bir tehdit görüyor ve birden kendilerine evlerini kapatabiliyorlar. Ve yani biliyoruz bazen insanlar böyle çok aslında güvenilir bir ortamda yaşıyorlar. Yani Amerika'da bunun hikayesi duymuştum. Bir tane kadın vardı, evinden çıkmıyordu bu 9 Eylül saldırılardan sonra. Ama 9 Eylül saldırının olduğu büyük şehirlerinden çok uzak küçücük bir köy kasabasında oturuyor. Yani aslında kendi gerçekliğine baktığı zaman haberler şeydir. Bugün koyunlar otlatıyor. Ama duyduğu hikayeleri onun beynini bir savaş alanda yaşattığını ikna etti. O yüzden gerçekten çok etkin bir iletişim ama ne için kullanacağız? Ve o yüzden kullanmak lazım. Çünkü yani kıtlık, korku yaymak için halihazırda kullananlar var. Ya da her şeyin çözümü tüketim olduğunu anlatan çok anlatıcılar var. Yani belki en çok duyduğumuz hikayeler, reklam hikayeler oluyor, tüketim yardım eden hikayeler oluyor vesaire. Peki başka hangi hikaye anlatmak isteriz? Var mı insanlara, yani bir hikaye ya insanlara kanat verir ya onların kanatları keser. Umut verecek hangi hikayeler anlatıyoruz, ne yayıyoruz?
Peki yani siz bu konuştuklarımızdan hareketle yaptığınız şeyi, kendi yaptığınız şeyi nasıl tanımlarsınız? Mesela siz kendi tarzınızı nasıl oluşturdunuz ve o tarzı bize bahsetmek isterseniz mesela nasıl bahsedersiniz? Çünkü ben biliyorum ki masal anlatırken başka araçlardan da faydalanıyorsunuz aslında. Müzikten faydalanıyorsunuz. Başka masal anlatırken nelere dikkat ediyorsunuz? Neleri seçiyorsunuz?
Yani şöyle bir kere çok ayrı şeyler yapıyorum, farklı farklı, ama sahnede masal anlattığım zaman, eğer ondan bahsediyorsun, yani YouTube'da da masal anlatıyorum, sahnede de masal anlatıyorum. Uzun zaman radyo programım vardı NTV'de. Orada da masal anlatıyordum, kitaplarda da masal anlatıyorum. Sahnede anlattığım zaman genellikle bana eşlik eden bir müzisyen olur. Veya eğer müzisyen, canlı bir müzisyen yoksa yanında ben kendim falan küçük bir enstrüman çalayım ama müzisyen değilim ben. Ama biraz böyle, biraz ukulele, biraz kalimba, biraz böyle kendime birkaç nota ekleyebilirim ama müzisyen eşliğinde daha güzel oluyor. Bunu niye? Çünkü masal şöyle bir şey ki insan dinleyicilere büyük bir iş veriyoruz. Yani hep böyle bir masal gecesinin başlangıçta şey diyorum, ben %20, siz %80'ı yapacaksınız. Burası film değil. Film her şey veriyor. Yani filmde otur popcorn ye, tek görevin o, popcorn ye. Çünkü sesler, görüntüler, atlar, kast, her şey yapıldı. Ama biz masal anlattığımız zaman diyoruz ki bir kral. Haydi sen aslında film yönetmenin yaptığın her şeyi dinleyici yapacak.
Gidecek, bir kral seçecek, casting yapacak. Sonra o kralın üstüne kıyafetler koyacak, kostüm yapacak. Sonra diyecek ki işte uçsuz bucaksız bir diyarda yaşıyordu. Hemen böyle bir mekan seçmeye başlayacak. İşte böyle yeşil tepeler, hop yeşil tepeler koyacağız. O yüzden orada bir işbirliği içindeyiz dinleyicilerle birlikte. Ve dinleyiciler aslında harıl harıl çalışıyor. Onların hayal gücü çalışıyor zaten. O güç, o yüzden hayal gücü kuvvetlendiren bir şey. Çünkü çalıştırıyoruz onları. Yani Netflix seyrettiğimiz zaman böyle her şey hazır. Hiçbir şey yapmamız gerekmiyor. Ama o yüzden biraz hayale gitmek için masal merdiven, dizi yürüyen merdiven. Yani seni hop diye oraya getiriyor ama seni güçlendirmiyor. Merdiven seçtiğin zaman sürekli aslında sen ne oluyor? İşte biraz daha efor, biraz kalori yakıyorsun, biraz kas oluyor. Şimdi bu dinleyicilerimizi çok çalıştıkları için yavaşlatmamız gerekiyor anlatımı. Onlara zaman vermemiz gerekiyor. Çünkü orada bir sahne tasvir ediyoruz. Sonra o sahne üstüne bir sürü ayrıntılar koymaları gerekiyor. Müzik aslında molaya izin veriyor. Sözsüzlüğe izin veriyor. Sessizlik. Yani şimdi böyle sahnedeyiz. Uzun uzun sessiz durmak çok garip olur ya. <laughs> İşte kral vardı desem böyle bir garip olur. Herkes der ki niye durdu falan. Ama orada bir güzel bir müzik çalıyoruz ve insanlar o müziğin içindeyken böyle halihazırda uydurmakta oldukları olan hayali büyütebiliyorlar. İçinde bir an yaşayabiliyorlar ve orada anın içinde duygusal bir şey yaşayabiliyorlar. İnsanlar masal dinlerken bir sürü bastırdığı, yüzleşemediği olan duygularla yüzleşiyorlar. Çünkü biz çok az böyle molalar veriyoruz. Çok az etkin mola veriyoruz. Yani öyle bir dönemdeyiz ki biyo mola veriyoruz veya tekno mola veriyoruz. Geri kalan her şey işte sürekli bir input alıyoruz. Daha fazla okuyoruz, daha fazla alıyoruz. Ama masal aslında roman okumak gibi değil tamamen o. Çünkü çok fazla bir şey çok interaktif oluyor aslında. Ve orada o kişiyi masal az veriyor bir romana göre. Daha az bilgi veriyor. Daha fazla alan veriyor ve biraz böyle bu çocukken okuduğumuz romanlar vardı ya böyle biraz yolu tercih ettiğin, işte böyle olsun istiyorsan o sayfaya git. Hiç böyle romanlar okudun mu? Biraz interaktif oluyor işte sağa gitmesini istiyorsan sayfa 13'e git, sola gitmesini istiyorsan sayfa 23, yok mu?
Hiç okumadım galiba.
Ya çok eğlenceliydi. Yani biraz böyle okura güç veren bir roman türüydü. Aslında bu daha fazla masal anlatıcılığa bağlı. Masal anlatıcılık illa dinleyenlere şey sormuyoruz. Yani ne olsun istiyorsun. Ama Masal az veriyor aslında ve hayal için çok büyük bir alan bırakıyor. Ve eğer insanların masal dinlerken kendi kafalarının içinde oynadığı filmi, yani onların kafası açıp onların gördüklerini biz görebilsek görürüz ki odada eğer 200 kişi varsa 200 ayrı şeyler görmüş oluyorlar. Çok farklı şey. Ve bu aslında masal dinlemek yaratıcı bir eylem olduğunu söyleyebiliyoruz o yüzden. O yüzden masal anlatırken ben müzik kullanmaya çok seviyorum. Yani bu anlatıcılığını yavaşlatmak için ve insanlara hayal kurmaya izin vermek için.
Peki anlatacağın şeyleri nasıl seçiyorsun?
Neylerim?
Anlattığın masallarını nasıl seçiyorsun?
Yani anlatıcılığın en önemli şeylerden biri masallarını seçmek ve çok basit. Benim sevdiğim masalları seçmem gerekiyor. Yani öğrencilerime hep şey diyorum, 50 masal okursun, anlatmak istediğin bir masal okursun. Ve çok ilginç, bazen en sevdiğin masal olmaz ama seni rahatsız eden masalı. Bir masal olur, sana der ki sen beni anlat, sen beni anlat. Böyle. Ya sen mi, seni anlatacağım mı? Anlamasın bazen. Ama bir masal böyle seni rahatsız ediyor, senin aklına takılıyor, senin yastığında falan dolaşıyor, senin rüyana giriyor ve diyorsun ki dur galiba bunu anlatmaya ihtiyacım var. Anlatmak için hazırladığımız zaman tabii ki üstünde büyük bir çalışma yapıyoruz. Yani bazen şey diyorum, yani bir masalla çalışmak bir psikoterapiye eşdeğer olabilir. Çünkü karakterlerle konuşuyoruz. Yani bir alt çalışması var. Masal anlatmak, masal okumak değildir. Masal yeniden yorumlamak demektir. Hem bütün sözler değişecek, hem de yani benim bir sayfada bulduğum birçok masallardan 40 dakikalık bir gösteri yapmışlığım var. Yani o yüzden <laughs> yani böyle sayfada durduğu gibi durmuyor. Bir doğaçlama oyunu olacak zaten sahnede. Yani bazen böyle şey düşünüyorum, aa bu yaklaşık 20 dakika sürer. Sonra dinleyicilerle birlikte 20 dakikadan 40 dakikaya gidiyor. Çünkü diyorum ki ya benim 20 dakikalık malzemem vardı sahneye çıktığımda. Ama sahnede niye 40 dakika oldu? Çünkü 20 dakikada hayal gücü onlar da bana kattı. Yani gerçekten sahnede bu interaksiyon hissediliyor. İnsanlar illa konuşmuyor. Yani konuşan ve konuşmayan iki tarafın arasında bir masalla geliyorum ve anlatmaya başlıyorum. Hep şey diyorum ya, ilk 5 dakika enerji olarak benden. Yani çünkü insanlar soğuk geldi, işte böyle konuşuyorum. 5-10 dakika haydi ben gönderiyorum. Sonra 5-10 dakika sonra insanlar hayal kurmaya başlıyorlar. Ve ya nasıl diyeyim, sahnede böyle biraz sıcak hissetmeye başlıyorsun, bir şey hissetmeye başlıyorsun ve birden benim hayal gücüm daha iyi çalışmaya başlıyor. Sanki böyle aramızda bir tel var ve onlar gördükçe bana o enerji geri gönderiyorlar ve bazen gerçekten şey inanıyorum, yani telepati gibi insanların hayal ettiği şeyler ve gördüğü şeyler birden ben gözüm önünde canlanıyor ve söylüyor olabileceğim. O yüzden bu interaksiyon çok eğlenceli. Yani bu oyun, o birlikteliği Başka hiçbir şeye benzemeyen bir birliktelik. Ben uzun seneler boyunca tiyatro yaptım ama tiyatroda ezber var. O yüzden yani tabii ki yani güzel bir dinleyici kitle varsa o zaman enerjimiz iyi, işte moralimiz iyi. Ama bu öyle değil yani. Çünkü masal anlattığımız için, full doğaçlama olduğu için, metin olmadığı için metin değişecek insanlara göre, insanların tepkilerine göre.
Bu bahsettiğiniz o sahnede ve insanlarla bir şeyler anlatırken aranızda oluşan etkileşim aslında hani insanların aklındaki klasik masal çocuklar içindir algısının dışında sizin de bahsettiğiniz gibi siz yetişkinlerle de aslında etkileşim kuruyorsunuz. Daha çok yetişkinlere mi dokunmak istiyorsunuz peki?
Tabii ki.
Onların hikayelerini, ay özür dilerim.
Yani yo, ben kestim seni, özür dilerim.
<chuckles>
Yani şimdi Türkiye'de 12 yıldır masal anlatıyorum. Yani %90 herhalde benim dinleyici kitlem yetişkin. Belki 95. Hemen hemen hiç çocuklara gösteri yapmıyorum. Fransa'dayken de aynı şey. Ben en baştan, yani tabii ki benim bazı bir tek tük okullar, çağmışlığı var, ortaokullar falan ama çok nadir. Benim ne uzmanlığım, ne odaklandığım kısmı değil. Ama benim masal gecelerimde karma bir, hep şey diyorum, çocuklara kapalı değil. Ve bizim programda hep şey diyoruz. Yani herkese açık. Eğer sizin çocuğunuz 90-120 dakika arasında molasız bir gösteride bizimle oturabileceğini düşünüyorsanız buyurun. Ve bu hiçbir yaş meselesi değil yani. Bazı 3 yaşında çocuklar 90 dakika böyle pür dikkat.
Çok özür dilerim.
Bazı helal helal. Bazı 45 yaşında insanlar zor duruyor. Yani aslında yaşa bağlı bir şey değil. Çok az çocuk gelir bizim masal gecelerimize. İyi misin?
Teşekkür ederim.
<laughs> Çok duygulandım masaldan bahsedince.
<chuckles> Kesinlikle.
<laughs> Çok az çocuk geliyor ama bir şey diyorum. Yetişkin dolu bir odada diyelim 150 yetişkin, 10 tane çocuk gelirdi bizim masal gecede, örneğin Nazım Hikmet'te. Çocuklar böyle bakıyorlar etrafında. Allah Allah. Çünkü masal diye duydular, bir şey düşündüler. Herhalde bir çocuk etkinlik. Geliyorlar ve bakıyor ki çocuk değil, her yer yetişkin, onlar azınlık. Ve çok iyi bir haber oluyor. Çünkü çocuklara bir şey diyoruz. Sen hayal kur. Sen oyun oyna. Sen masal dinle. Çocuksun. Biz yetişkiniz. Bunlar bize olmaz. Ve bunu yaparken çocuğa şey diyoruz. Bunlar çocuklara ait. Demek ki sen büyümek istiyorsan bütün bunlardan vazgeçmen gerekecek. Ve çocukluğun işi büyümektir ya. Bu yüzden çocuklar sürekli bize bakıp şeyi anlamaya çalışıyor. Yetişmek ne demek? Yetişkin olmak ne demek? Bakıyorlar, diyorlar ki yetişkin dediğin resim çizmek, oyun çizmez, oyun oynamaz, hayal kurmaz, masal dinlemez. Bu yüzden not ediyor. Diyor ki büyümem için bütün bunlardan vazgeçmem gerekiyor ve şimdiden vazgeçmeye hazırlanmam lazım. Ama çocuklar böyle masal gece geliyorlar, etrafına bakıyorlar, bir şey diyorlar.
Oley diyorlar. Yani demek ki büyümem için bunlardan vazgeçmem gerekmiyor. Çok iyi bir haber. Yani inanılmaz ümit veren bir haber. Tıpkı bence yani kamp yapıyordum bir ara birkaç yıl önce. Yetişkinler ve çocuklar karışık kamplar yapıyordum. Ve hep şey diyordum, yetişkinler de katılımcı, çocuklar da katılımcı. Çünkü çocuklar için şey çok önemli. Oyun oynayan yetişkin görmek ve sizin için oynuyoruz, senin için oynuyorum, sana eşlik ediyorum, çocuklar yapsın demeyin. Siz de hırslı olun, siz de içine girin, siz de deyin falan benim de oynamaya ihtiyacım var. Çünkü o zaman çocuğa çok iyi bir haber veriyorsunuz. Yetişkinim ve hala oynuyorum, yetişkinim ve hala hayal kuruyorum, yetişkinim ve hala resim çiziyorum diyorsan o zaman farklı bir yetişkin olma modeli keşfedebilecek bu çocuk. Ve inan buna daha fazla sevinecek. Yani sen yap, sen çocuksun. Böyle o gereksiz bir fedakarlık aslında. Fedakarlık ediyoruz ve aslında fayda da etmiyoruz çocuğa. O konuda bence çocuklara çok iyi geliyor. Ve yetişkinler tabii ki hayal kurmak için geliyorlar. Çünkü çok az alan var. Çok az alan var ki çocuk yetişkinlere şey diyoruz. Sen gel ve 1,5 saat boyunca sadece hayal kur.
Peki o zaman şuradan şöyle toparlayabilir miyiz? Bu yayına girmeden önce konuştuğumuz gibi hayal kurmak hani yetişkinlerde algılanan sadece boş zaman aktivitesidir ya da böyle ölü zamanda değerlendirilen bir şeydirin yerine siz aslında insanlara hayal kurmanın olması gereken bir şey olduğunu ve onları beslediğini vermeye çalışıyorsunuz.
Hayal gücü gerçekten adı üstünde. Yani dünyada değişim getirmek için kullanabildiğimiz tek güç. Bütün değişim önce hayalle başlıyor. Önce hayal, sonra gerçek. Ve o güç şu an çok zayıf düştü bu dünyada. Neden? Çünkü köyden gittiğimiz zaman, şehre gittiğimiz zaman yani tarım toplumdan ayrıldık ve yani endüstriyel topluma gittiğimiz zaman eskiden masallar ne zaman anlatılıyordu? Kışın ve gece. Çünkü tarım toplumda kış ve gece verimsiz zamanlardır. Yani kışın iş yok tarımda. Yani böyle kar var dışarıda, evdesin. Gece de çok iş yok. Özellikle elektrik yoksa. Zaten hep böyle anlatıyorlar. Yani diyorlar ki bir ara işte bizim evimizde elektrikler kesildi ve masal anlatmıştık. Yani genellikle verimsiz zamanlarında masal anlatıyoruz ve hayal kuruyoruz. Yalnız öyle bir düzen içindeyiz ki verimsiz zaman diye bir şey kalmadı. Artık iş gündüz ve gece yapabiliriz. Yaz ve kış aynı yapabiliyoruz. Hiçbir zaman durmaya mecbur kalmıyoruz. Yani elektrikler kesilmiyor. <laughs> Yani birçok yani şimdi böyle yetişkin olan insanlar diyorlar ki ben hatırlıyorum çocukken elektrikler kesildi. Her kesildiği zaman masal anlatıyordu. Bu belki şu an 60 yaşında bir kişi için şey demektir. Haftada bir masal anlatılıyordu. Ama şimdi büyüyen çocuklar ne zaman elektrikler kesiliyor? Ne zaman onlara masal anlatacak? Verimsiz zamana ihtiyacımız var hayal kurmak için ve bu hayal anlarında aslında yarının tohumlarını ekiyoruz.
Vedalaşmadan önce ben şeyi de çok merak ediyorum. Yetişkinlerden nasıl geri dönüşler alıyorsunuz?
Yetişkinlerden şöyle geri dönüşler alıyorum. Örneğin yani kurumsal işi çok yapıyorum. Örneğin bir şey. Ben hatırlıyorum böyle bir yönetici gelmişti. Ve demişti ki yani bizim kurum her sene böyle biri çağırıyor bir şeyler. Ben dinliyorum ama ben dedi sizi böyle dinledim ki bir saat boyunca telefonuma bakmadım. Dedim ki iyi falan. Yok dedi siz anlamadınız. Ben bir saat boyunca telefonuma bakmadığımı hiç hatırlamıyorum ki. Yani bu odaklama özlediğimiz bir şey. Yani aslında biz isteriz yani telefonumuz hep elimizde. Ama biri bize telefonumuza bakmamak için bir fırsat, bir bahane versin de istiyoruz bir yandan. Odaklanmayı çok özledik. Çok bölünüyoruz sürekli. Bir saat boyunca sadece hayal kurmak gerçekten yani zihin için bir masaj gibidir bence.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Vedalaşmadan önce bana söylemek istediğin başka bir şey var mı? Değinmek istediğin?
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum. Bizi izlediğiniz için de sizlere çok teşekkür ederiz. İyi günler.